Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yanımda Efe var. Efe ile birlikte One Man Squad mı diyorlardı lan buna?
Dur sikerim ya.
Ne diyorlardı? Ben bilmiyorum. Neyse arkadaşlar ya. Boş verin. Bugün beraber bir e, maç girdik işte.
Ha.
Gördüğünüz gibi. Dedik bir oynayalım bakalım nasıl oynayacağız.
One Man, One Man Squad
İnşallah güzel oynayacağız. One two. Two squad oynayacağız arkadaşlar bugün.
Ananı sikerim. Ananı sikerim, ben nereden öldüm?
Neredesin?
Çıkma sakın oradan. Ölürsün.
Yeğenim sen abine salsana oğlum. Abine salsana yeğenim benim. Aslan yeğenim benim. Beyler özlemişsinizdir galiba beni. Hani diyordunuz yani YouTube'a video at Eren abi falan diyordunuz. E geri döndük. Ya bir like abone atın ya, bekliyorum.
Yalan.
Yalan mıyım? Efeciğim. Ciğerim. Eski ekip arkadaşım benim.
Yalan. Yalan.
Haksız mıyım?
Haklısın.
E, o, haksız mıyım? Ayıp edilsen ha.
Aa, adam arkamda düşüyorum ya.
Beyler nereli olduğunuzu yazın. I D'yi de bırakın, bir V S atalım be ya. Vallahi uzun zamandır oyuna girmiyordum. Dedim madem girmişim bir YouTube'a video çıkartayım yani. Elim öyle ısınıkta mısıkta değil yani. Ya dedim bir gireyim de bari YouTube'a video çıkartayım. Kardeşlerim beni özlemiştir. Öyle bizim Emre de yakında gelecek. Ona da videolar gelecek. Ben bunun neyse.
Ay kanka ben yine öldüm ama.
Hani şimdi hep beraber tekrardan buluşacağız. Oynayacağız. Beklemede kalın. Neyse. Devam ki. <laughs> Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ondan sonra yan kanalıma da bir abone olursanız, destek olursanız sevinirim.
Beşinci, beşinci kere söylüyor aynı şeyi. Beşinci, beşinci kere söylüyor aynı şeyi. Beşinci kere söylüyor.
Ben körüm.
Ölme, beni niye kaldırmıyorsun ben? Gerizekalı.
Sorgulama kanka. Saygı duy. Neyse. Devam ki.
Arkandaki arabayı al gel seri.
Yok, ben ölmek istiyorum. Beyler bizi özlediniz mi ya?
Oğlum şuraya
Vallahi ciddi söylüyorum ben, şaka maka. Özlediyseniz bir yorum yazın ya. Deyin özledik mi özlemedik.
Tam karşında.
Ee, özlememişsinizdir de. Yani ne vasfımız var biz. Helal lan. Yumrukla yumrukla. <laughs> Şaka yapıyorum lan, yumruklama.
Beyler yakında çok aşırı derecede, çok aşırı derece, çok aşırı derecede bir güzel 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 videolar gelecek. Beklemede kalın. Yakında bazı kişiler çıldırabilir. Yani o yüzden diyorum. Kesinlikle beklemede kalın. Ve videoları kaçırmadan izleyin bence. Yani gördüğünüz gibi ben size ne diyorsam onu yapın. Bir abone olup bir like atmayı unutmayın. Ne aboneymiş kardeşim ya. Yiğit.
Hmm.
Buradan selam söyle arkadaşlara.
Arkadaşlar hepinize selam olsun. Hayır.
Ne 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 ne?
Hayır.
Beyler yarın bu arada doğum günüm. Yani bir kutlarsanız sevinirim. Yan kanalıma spor videoları çekiyorum. Spor kanalımı da takip etmeyi unutmayın. Sporla uğraşan arkadaşlarımız varsa oradan takip edebilirler. Bazı durumlarda çekiliş yapacağım. Allah izin verirse. Güzel çekilişler. Ee, başka biliyorsunuz iki yüz abonede ne sözümüz vardı? Royal Pass sözümüz vardı. Ve siz bunu yani çok bayağı oldu yani bir sene oldu yani. O Royal Pass çekilişini de, dediğim, ee, şöyle söyleyeyim. Konuşamadım. Biz onu diyeli bir sene oldu ve hala biz yüz altmış beş abonede kaldık. Yani ilerlemedim. Ben video çekemedim, edemedim, şey olmadı yani. Normalde iki yüzü geçerdik de. Neyse yani. Olsun. Demek ki kısmet değilmiş. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Siz ee, iki yüz abonede iki tane çekilişimiz var işte. Yani iki Royal Pass. Birisini Emre veriyor, birimiz, birisini de ben veriyorum. Bu konuda anlaştık. dört yüz abonede dört tane veririz. beş yüz abonede beş tane veririz. bin abonede on tane veririz arkadaşlar. İşte. Non Efe. Kilim çalmadı.
Tek yedi.
Ama yapma be. Arkadaşlar, arkadaşlar. Mermim bitti lan. Ya Şervan nereye gidiyorsun Allah için? Sen benden kaçabileceğini mi zannediyorsun? Remislerin gazabından çıkabilir misin sen ya? Karşına Remisler mi duruyor koskocaman abi? Haksız mıyım lan Efe? yedi altmış iki var mı senin?
He, tamam.
Bu maç winleyeceğiz ha. Bunu unutma. Bu maç bizim maçımız Efe. Kafana sok bunu. Oo. Güzel bir yer al.
Nereden sıkıyor? E, alan dışısın kardeşim sen. Nerede?
Önümde.
İşte bu. Takım oyunu dediğin bu olur. Ya alırdım da. İkisini de. Canım istemiyor. Lan.
Sonunda var. Orada.
Ee, e ne yapayım ben şimdi? Komple çürük. Şu an en mantıklısı biliyorsun değil mi bu?
Hmm.
Yani bomba yeme riskim yüksek. Ya ne gerek var ama. Bir kol götüne dedim. Ses kasamıyorum. Bak. Tek sıkıntım o. Ondan dolayı. Hmm. Bak biraz sesi açabilirim. Eyvallah. Neyse. Onu bunu yeter mi?
Eren bak gördün orada.
Gördüm gördüm gördüm.
Kayada.
Onu dert etme.
Dön. Arkanı dön. Arkanı dön.
Tamam onu dert etme diyorum ben sana. Bak buralarda da adam var. Hani anlatabiliyor muyum? Bu adamlar yavaş yavaş bana süzülü.
Oğlum bu.
Süzüle gelecek. İllahi gelecek. Billahi gelecek. Bak görüyor musun? Hepsi gelecek. Takır takır işliyor. Planım dur. Sen böyleysen biz daha böyleyiz kardeş. Kimle yarıştığının farkına var önce. <laughs> Öleceğim. Tamam.
Tamam tamam.
Al seni.
Bak kardeşim bu maç bizim diyorum, inanmıyorsun ya. Oğlum bizim lan bu maç. Baba. O. Baba oynuyor, piyasaya hakim oldu. Beyler bak. Kaç aydır oynamıyorum oyunu. Bak doğru düzgün oynamıyorum. Yani yine yapıyorum bu sporu, biliyor musunuz? Anlatabiliyor muyum yani? Diyorum ki elimize kolumuza sağlık. Size de iyi seyirler diyorum. Bu videoyu da burada kapatıyorum. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Hadi bay bay. Allah'a emanetsiniz.